Arkadaş, evet arkadaşlar, Ahsen'le <laughs> parka geldik, çıktık burayı. Ahsen şimdi büyük mü büyük bir kaydırağa gidecek.
Arkamdan kesin gelme, tamam mı?
Ben gelmeyeyim mi arkandan?
Evet.
Ben de arkandan geleceğim. Buradan takip edelim Ahsen.
Hayır.
Tamam, durdum.
Gelme.
Tamam, gelmiyorum. Durdum. <laughs> Ahsen bir gitme. Ahsen kayacaksın da ama ya pislikse orası kızım?
Pislik değil.
Ya pisse? Önden ben kayayım, sonra seni çağırayım, olmaz mı?
Bakayım. Pislik değil ki.
Bakayım. Ne kadar uzun diye bir bakayım. Oo, bayağı uzun bir kaydırak arkadaşlar. Hem de döne döne. Bakın böyle. Çok yüksekteyiz. Ahsen. Ahsen gitme.
Ne?
Dur, anneye söyleyeyim, aşağısı su mu, sulu muymuş, ona göre şey yapalım. O, önden ben kayayım. Ona göre var mıymış su bakalım. Ahsen. Su varsa ne yapacağız? Kaymayız o zaman, kayamayız. Temizmiş, kayabilirsin şimdi.
Baba.
Karanlık arkadaşlar içerisi. Şimdi önden Ahsen kayacak. Ben kayayım mı önden?
Anne.
Anne aşağıda, hadi tren yapalım, arkama takıl.
Hayır.
Lütfen, korkuyor musun? Korkuyor musun? Ahsen güle güle. Ben kayıyorum arkadaşlar. Kayayım mı? Hadi hoşça kal. Ahsen güle güle.
Anne.
Ben kaydım, Ahsen yukarıda kaldı arkadaşlar. Çağıracağız bakalım Ahsen'i şimdi. Neredesin? Ahsen gelsene. Ahsen buradayım bak. Ahsen korktu arkadaşlar, oysa her zaman kaydığı kay. Ahsen artık bu küçük yerden kaymalı demek ki. Artık küçülmüş Ahsen. Bu küçük yerden kayacak bundan sonra. Ahsen içeride misin? Ahsen annesiyle kaydı arkadaşlar. Şimdi kaydırağa binelim onunla. Bu tarafa geç. Ahsen öbür tarafa geç, gel. Şuraya bin. Ahsen. Ahsen bilmiyor mu? Ahsen balığa gitti çok. Çoktan balığa gitti. Balık Ahsen geçen kırıktı bu, hatırlıyor musun?
Evet.
Şimdi yapmışlar. Yap bakalım. Zıp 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 zıp. Balık suya gider. Suya gönderelim mi balığı?
Hayır.
Tamam o zaman. Hop. Biraz daha hızlı yapabilir misin peki?
Hayır, yapamam. Dur, düşüyorum.
En hızlısını yap. En hızlısını yap. En hızlısı bu kadar mı? Hadi bakalım. Daha hızlı olabilir sanki.
Yavaş yavaş iniyor. Nereye gideceksin ondan sonra, salıncağa mı?
Evet.
Tamam. Balıktan iniyor. İnemedin mi? Boyun mu yetmedi? Oraya basarak inebilirsin işte. Heh, işte o kadar. Buldu taktiği. Hadi gel bakalım salıncağa şimdi. Buna niye binmiyorsun?
Çünkü bebek için.
Bebekler için mi bu? Bu da Ahsenler için.
Hayır, bebek için.
Hayır, ablalar için. Ahsen orada bir spor aleti de var istersen.
Bakayım.
Bak, spor aletlerinin olduğu park da var arkadaşlar.
Ben yapamam. Ben yapamam.
Spor yapamazsın çünkü boyun yetmiyor ki oralara. Değil mi? Hadi bakalım. En fazla nasıl sallanabileceksin? Sen mi sallanacaksın, ben mi? Ben de buraya bineyim.
Babam.
Bakalım. Nereye gittin? Aa, sen az önce çıkamamıştın oradan ama. Az önce oradan çıkamamıştın. Şimdi çıkabilecek mi? Bakalım çıkabilecek mi? Az önce çıkamamıştı arkadaşlar buradan. Şimdi çıkıyor. Çıktı. Son iki basamak. Son bir. Son basamağı da atladı ve başardı. Atla bakalım. Başardın. Hadi başardın. Hadi. Tut elimi.
Hayır.
Burayı tutabilirsin. <laughs> İşte bu kadar. Şimdi ben de gideyim. Hop. Sen bak, ben tutunmadan geldim bile. Oraya gittin mi? Neredesin? Kayabilecek misin oradan?
Kayacağım.
Tamam hadi bakalım, aşağıdan bekliyorum seni. Yetişemedim arkadaşlar. Ahsen uçmuş bile buraya hemen. Ben oradan atlayıp gelene kadar. Ahsen sen buradan kay olur mu? Oradan korkuyordun az önce.
Hayır, korkuyorum.
<laughs> Hadi bak.
Buradan da kayacağım.
Tamam, oradan da kay, oradan da kay. Hangisinden istersen oradan kay. Kay bakalım.
Aşağıdakini değil.
Tamam, burası da kirli değil. Uhu, çok güzel. İşte bu kadar arkadaşlar. Bütün her şeyden yaptık. Sonraki videolarda görüşünce dek hoşça kalın, hoşça kalın.